Romanstar MKM'den canlı yayına devam ediyor. Yarışmacılar bu akşam bizleri eğlendirmek için varlar. Bakalım Mehtap'ın yanında kim var?
Evet, ben öncelikle Selçuk Tekay'a bir şey söylemek istiyorum. Ben Selçuk Tekay'dan daha güzel keman çalarım. Ayrıca Süheyla Hoca'dan daha da güzel şan dersi şakır şukur veririm. Evet. <laughs> Selçuk Hocam'dan daha çok nota dersi veririm. Polemik yapıyorum işte şurada. <laughs> Selçuk Hocama söylüyorum ben burada. Daha güzel keman çalıyorum Armağan Bey Selçuk Tekay'dan.
Ha niye bu iddia durduk yerde?
Evet.
Ha niye?
Çalıyorum, sor.
Nasıl?
Şey çıktı ya Selam Bey'le aralarında.
Ha Ahmet'e nazire yapıyorsun. Ha ben de anlamadım.
Tabii Süheyla Hocam'dan da daha çok keman çalarım, şan dersi veririm. Hem de şakır şukur vallahi şan dersi veririm. Değil mi hocam? Seviyorum Selçuk Tekay'ı ya. Sizler gibi hocalar, üstadlar, yemin ediyorum ya. Vallahi billahi yemin ediyorum gelmez. Harbi söylüyorum ya. Vallahi. Yemin ederim vallahi billahi yani. Evet, ben yine yarışmacımı anons edeyim. 114 Sinem var. Sözü ve bestesi Eyüp Sezer'e ait. Güzel bir şarkıyla geliyor. O elindeki ne kız, oynayacaksın mı?
Evet, oynamak için.
Ha, bugün de pek güzel olmuşsun ayrıca.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Değil mi? Güzel olmuş gacı. Harika gözüküyor vallahi bugün. Yemin ederim.
İdare eder.
Babu bah. Hadi oyna bakayım. Benden güzel oynayabilecek mi bakalım?
İnşallah.
Evet. Benden de güzel oynayamaz.
Buraları sevemedim, gönlüm orada. Yanıyorum tuz biber yarada. Deli gönül eremedi eyvah burada. Ölüyorum tuz biber yarada. Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrikler Sinem.
Armağan Bey, gacı var ya, gacı öyle güzel oynadı ki gacı.
Gel. Böyle.
Kız ne güzel böyle attırıverdin, şöyle yaptın, çok hoşuma gitti. Nasıl yapıyorsun bunu böyle? Hayatımda bu roman kızıyım ben. Hayatta öyle bir şey yapamam, bilmem.
Benim duyumlarıma göre zaten
Sinem.
Sinem eskiden oryantal olarak çalışıyormuş.
Şahane.
Değil mi?
Evet, oryantalde.
Çok güzel ama çok güzel.
Peki nasıl oldu da oryantallikten şarkı söylemeye geçtin?
Atışından belli.
Allah sonunu Sibel Can'a benzetsin hadi.
İnşallah amin.
Sinem olayım.
<laughs>
İnşallah Sinem olurum. Halkıma böyle konser veririm. Tek başıma.
Tek başına.
Evet.
O da güzel konuştu. O da en doğrusunu konuştu. Tabii kimseye benzememek iyidir. Kendin ol. Zaten kendinsin.
Evet.
O kadar güzelsin. Pabuçlarına bayıldım. Düşman ayağa bakar derler ama ben dostum.
<laughs> Zor oynadım, zor oynadım bunlarla.
Unutma. Çok güzel olmuş.
Allah'a yalvardım, dedim ki Allah'ım düşmeyeyim.
Allah'a emanet. Allah korusun.
Amin.
Ama Armağan Bey, ilk girişte, ilk okuduğumda bir ufacık bir akortu vardı. O ikinci de çok güzeldi ama güzeldi. Harikaydı. Oyunu, okuması, seçtiği Romanika Canisa harika. Yani benden, içimden gelen, yani doğrusunu söylemem ya 10 veriyorum.
10 geldi Kibariye Hanım'dan Sinem'e.
Teşekkür ederim hocam.
Annen abi.
Hakikaten Sinem'in sesi güzel, hiç tartışılmaz. Ben ilk defa özgeçmişiyle ilgili bir olaya vakıf oldum. Oryantal'den sanatçılığa geçtiniz.
Evet, evet.
Sizin gibi birçok sanatçı arkadaşlarımız var. Bugün zirvedeler. İnşallah sizleri de oralarda görürüz. Sanat evrenseldir. Oryantali şarkı söylemesi, müzik yapması hep evrenseldir. Bir ilimdir. Ucu bucağı olmayan bir gaya kuyusu. Hakikaten bu Ruvan havasında da güzel oynadın. Ben zaten tahmin ettim. Dedim ki bu daha evvelden oryantal yapmış dedim. Ciddi diyorum. Yapmış dedim kendi kendime ve sonra siz söyleyince o zaman olaya vakıf oldum. Kutluyorum. Yolun açık olsun.
Amin hocam.
8 veriyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
8 geldi Adnan Şenses'ten. Selami abi.
Şimdi sesi keman gibi akıyor bu Allah vergisi. Bence çok güzel okudu. Bir de tabii ki kimi var doktor şarkıcı oluyor, avukat şarkıcı oluyor. Yani bu Allah'ın vermiş olduğu bir ses, bir yorum, bir tutkudur. Bence gün gelecek, çok güzel yerlere gelecek, solist olarak albüm yapacak ve ünlenecek diyorum bir müzik adamı olarak. Biraz detonalarım olmasına rağmen ben 9 veriyorum.
9 geldi Selami Şahin'den.
Teşekkür ederim hocam.
Ben bir şey sormak istiyorum. İki roman şarkısıdır. Biraz yarışmacıların sesleri boğuluyor. Roman şarkısı söylemek hani ben hep kolay diye düşünürdüm. Demek ki o kadar kolay değil.
Şimdi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hem dans et, hem şarkı söyle. O yorum yapmanın %50'si gidiyor. Çünkü nefes nefese kalınıyor. Ama kızımızın sesi gerçekten böyle nehir gibi akıyor. Onun için ben onları da göze alarak 9 puan vermişsem çok beğendim demektir. O olur yani, o nüanslar zor biraz.
Peki Tarık Bey, siz ne söyleyeceksiniz?
Bir şey söyleyeceğim tabii ki çok önemli. Hepimiz Atatürk çocuklarıyız, bu bir. Doğru. Ama bizler roman müziğinde Adnan abi, Kibariye ablamız, Selami abi gibi değerli sanatçılarımızla beraber büyüdük. Ve biz biraz daha tarz değiştirdik, işte pop roman yaptık. Ama görüyorum ki romanlar gümbür gümbür geliyor. Ve zaten saz abilerim zaten o şeyde asistan dönemlerimde abilerim beni biliyor, besteci dönemlerimde. Sahneye çok güzel yakışıyorsun, süpersin. Ben biraz önce ayağa kalkmak istedim. Hani ben de oynayayım ama çok zor tuttum kendimi. Süper.
Teşekkür ederim hocam.
Sen bilmiyorsun, onun için oynama. Şimdi sevgili Armağancığım, dünyanın her yerinde baktığınız zaman romanların, dünya romanlarına şöyle göz attığımız zaman onların içlerinde çok çok büyük müzisyenler üremiştir. Ne yazık ki bizim Türkiye'mizde de birçok ünlenen sanatçılar, besteciler dünyada, maalesef bizim ülkemizde bir dünya starı olamadık. Neden? Bu da devletimizin hatasıdır. Türk musikisini, roman musikisini, roman bestecilerimizi maalesef dünya standartlarına taşımadılar. Hep bunlar ülkemizin Politikamızın hatalarından kaynaklanan bir şeydir. Bugün Rodrigo bir romandır. Gitar konçertosunu dinlediğim zaman ben çok uzaklara giderim. Şöyle bir bakalım. Türkiye'de bestekarlarımızın birçoğunu şöyle elimize aldığımız zaman hep aynı aileden çıkmıştır. Şimdi şuradaki benim değerli arkadaşlarım, Kader Birliği arkadaşlarım yıllarca beraber müzik yaptık. Ben bunların dedelerinde çalıştım. Dedelerinin dedesinde çalıştım. Sonra çocuklarını, sonra torunlarıyla, sonra torunlarının torunuyla sanat hayatımı sürdürdüm.
Yaşın ortaya çıkıyor.
Sonuçta aslında romanlar büyük bir yetenek.
Çok büyük bir toplumdur.
Gerçekten öyle.
Çok büyük bir toplumdur.
Adnan abi, Adnan abi, Adnan abi.
Ama onların kalbi, yüreği, insanlığı, dostluğu, sevgisi çok farklıdır. Senin yolun açık olacak kızım. İleride çok büyük bir sanatçı olacaksın.
Dünyanın en büyük klarnetçisi Yunanlı Veselaki Romandır.
Amin hocam.
Ve Mısır'da, Arap ülkelerinde en büyük yay grubu ve müzisyenler Romandır. Romanlar 400 yıllarında Hindistan'dan birçok ülkeye 1100 yılında da bütün dünyaya akın ettiler ve kalaycılıktır erkeklerin mesleği. Fakat onlara bir Allah vergisi İspanya'da %60'ın üstünde Roman kökenli, Roman ırkını saygıyla anıyorum ben.
Sana bir tek bir şey söyleyeceğim. Şimdi orada seni Mehtap anons etti, sen de yürüdün. Öyle yürünmez. Löngüdü, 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 löngüdü. Sen bayansın, oryantalsin. O merdivenlerden öyle bir ineceksin ki bütün böyle bu kafalar sana dönecek. Buraya böyle senin o kafalar gözler çıkartacak. Öyle, bir de bayansın, oryantalsin, böyle salınacaksın orada öyle löngüdür, pazara gider gibi.
Armağancığım bir yürüsün bakalım istediğin gibi bir hemen bir, iki, üç şöyle bir.
Nasıl hocam?
Hadi. Bir şarkının girişini bir daha alabilir miyiz? Ha. Oradan öyle bir geleceksin ki, bir dakika, bir dakika. Mehtap'ın yanından öyle bir geleceksin ki bütün kafalar sana bakacak. Havalı geleceksin. Pazara gider gibi değil. Çok havalı. Son, 2, 3, 4.
Bir, Kibariye Hanım benden iyi bilir, Adnan abi de Selami Bey de. Yürürken öne bakılmaz. Seyircinin gözün içine gözün içine bakacaksın ki ilgi sana kaysın. Sen önüne bakıyorsun, bir şey düşürmüşün arar gibi.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Sanem.
Neyini düşürdün de neyini
Sanem.
Hocam bir şey
arıyorsun?
Deve kuşu gibi yürüdün.
diyebilir miyim?
Pardon.
Bir şey diyebilir miyim? Hocam ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ablası senin gibi olamaz ki o.
Bir şey söylemek istiyoruz
Evet.
Efendim abla,
Sinem.
Hani merdivenler var ya şurada,
şey abi.
Ha.
düşmeyeyim diye yere bakıyorum.
Ablası gibi olamaz.
İşte olmaz. Seyircinin gözünün içine bir adım atacaksın bu tarafa, bir adım atacaksın bu tarafa, bir adım atacaksın bir daha bu tarafa. Değil mi Kibariye Hanım?
Tamam.
Aynen öyle. Katılıyorum.
Ha. Şimdi Sinem jüriden 27 puan aldı. Mutlaka söylemek istediği bir şeyler vardır.
Buradan beni destekleyen herkese, bütün herkese çok teşekkür ederim. Numaram 114. Çok sağ olun.
Siz de Sinem'i desteklemek istiyorsanız 114 yazıp 3450'ye mesaj atıyorsunuz.